Gözüme geldi, dur.
Yaklaş hadi.
Heh.
Hadi hadi. Başladım bile. Salla salla. Heh, daha yaklaş yaklaş. Ya önce ben bir yapayım bak böyle böyle.
Rüzgar da ateşi sönüyor.
Böyle böyle oğlum bak böyle böyle.
Kolunu oynatmaman gerekiyor deseydin ya başta.
Ben hiç mangal yakmamışım oğlum. Ben düşünüyorum da yapıyorum. Ben düşünerek hareket ediyorum oğlum. Sabah yakmışlığım var. Al.
Evet.
Daha yaklaş. Sen söndürüyormuşsun gibi yapıyorsun. Evet. Yunus mangal yakarsa videosu olsun. İlk deneyimin mi?
Evet. Haydi.
Ha?
Haydi.
Ne zaman yaptın?
Babam mangal yaparken.
Ha, tamam. Babam mangalcıydı. Şimdi istirahatte.
Al.